Sırada dünyadan haber turu var.
Hepinize teşekkür ediyorum. İtalya'ya teşekkür ediyorum.
Aşırı sağ yükseldi.
Bugün önemli bir zafere imza attık. Brüksel'e mesajımızı net biçimde ifade ettik.
Avrupa Parlamentosu'nda birliği savunanlar eşine güç rastlanan bir yenilgiyle yüzleşti.
Geleceğimizin seçimini yeniden size veriyorum. Ulusal Meclisi feshediyorum.
Seçime giden yalnızca Fransa değildi. Belçika Başbakanı da istifasını sunarken gözyaşlarına hakim olamadı. Uyarıları işe yaramadı. Amerikan polisi şüpheli karşısında işte böyle tetiğe bastı. Şüpheli tekrar ayağa kalkmak isteyince kurşun yağmuru devam etti. Hindistan'da silahlı saldırının hedefi bir otobüs oldu. Vadiye yuvarlanan araçta 10 kişi hayatını kaybetti, 33 kişi de yaralandı. Rodeo arenası onu durdurmayı başaramadı. Boğa önce seyircilerin arasına daldı. Boynuz darbeleri arena dışında da sürdü. 4 kişi ölümden döndü. Boğanın durumu da iyi.
Si stringono in un abbraccio come se fosse una.
Su aniden yükseldi. Selin ortasındaki 3 genç hayatta kalabilmek için birbirine tutundu. Ama yetmedi. Üçü de sele kapılarak hayatını kaybetti.
Hanno cercato di recuperarli calando tre corpi.
Mumbai Havalimanı'nda trafik o kadar yoğunlaştı ki yürekler ağza geldi. Bir uçak kalkış yaparken bir başka uçak otomobil jargonuyla tampon mesafesinde inişe geçti. Radara da yansıyan o anlara dair soruşturma başlatıldı.